Herkese merhabalar, ben Enver Onur Akıncı. Bugün sizlere bir ürünü tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Ben de ilk defa göreceğim, sizlerle birlikte deneyimlemiş olacağım. Daha hiç kutusunu açmadım. Bu ürünü arkadaşlar bisikletle alakalı bisiklet aynası aldım. Yurt dışından geldi. Türkiye'de birçok model var fakat kalite olarak gerçekten çok dandik, çok kötü. Ve böyle bir açık var aslında Türkiye piyasasında, gerçekten güzel bir ayna bulamıyoruz. Ben de internetten sipariş verdim, Amazon'dan sipariş verdim. Ürün bugün elime ulaştı. Ancak nasıl bir kalitede de hiç bilmiyorum. Belki de Türkiye'dekiler gibi kötü bir ürünle karşılaşacağım. Ya Herro ya Merro diyeceğiz bakalım. Rus ruleti oynar gibi oldu bu iş biraz ama yapacak bir şey yok. Bisikletle en çok trafikte dolaşanlar için bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum aynanın. Tek bir aynanız bile olsa çok büyük bir avantaj. Çok fazla lafı uzatmadan hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Hem sağ hem sol için iki tane almış bulundum. Şöyle Amazon'dan geldi. Ben şimdi hemen bir tanesini açacağım. Hem siz hem de ben görmüş olacağız bakalım nasıl bir ürünmüş. Öncelikle böyle bir alyanlar var. İçinden iki tane alyan çıktı arkadaşlar şu an. Onları da göstereyim. Herhalde birisi üç, birisi dört, dört numara mı? Bilemiyorum artık, öyle bir şey. Ama çok kaliteli alyanlar değil. Ee, herhalde e, sert bir şey sıkmaya çalışırsanız knockout olurlar gibi geliyor. Şimdi asıl gelelim ürüne. Arkadaşlar ürün nasıl? Ürün maalesef arkadaşlar bir diğerleri gibi yine çizikler içerisinde pis bir ürün elime ulaştı. Maalesef. Maalesef. Yani ne demiş? Protective film, please remove before the use. Ne zasurt. Yani bunun bir film tabakası var mı yok mu? Aa varmış, varmış. Vallahi çok sevindim. Allah! <laughs> Arkadaşlar yemin ediyorum çok güzel bir ayna. İnanılmaz güzel bir ayna. Hatta şu an görüyorsunuz. Nasıl gösterdiğine bakın. Abi çok iyi ya. İnanın, bakın inanın bilmiyordum. Şu söktüğüm jiletini üzerindeydi. Ve çok böyle bulanık pis gözüküyordu. Ben de dedim ki Allah gene kötü bir ürün geldi. Kötü bir ürün satın almış oldum. Şimdi nasıl geri göndereceğim, nasıl iptal edeceğim filan hep bunları düşünüyordum. Üzerinde küçük bir yazı vardı. Ee, üzerindeki filmi sökün gibisinden, koruyucu filmi sökün gibisinden.
Evet, e, olay gerçekten çok çok iyi arkadaşlar. Aynamız bu. Ve çok küçük de değil, çok büyük de değil. Rahatsız edecek tarzda değil. Bunu nereye takabiliriz diye soranlar olursa, aa, bu çok güzel ya. Arkadaşlar direkt şurada şöyle göstereyim. Bakın burada top şeklinde bir yuvası var. Ve bu yuvayı da sıkılaştırabiliyorsunuz. Sıkabiliyorsunuz ve her yere dönüyor. İnanılmaz güzel. Her yere dönüyor. Bunu M T B'de de yol bisikletinde çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ürün genel olarak aslında evet şu an baktığım zaman fena değil. İyi bir ürün. E, aynası gerçekten çok çok güzel. Bir de şimdi ben bunu bir bisiklete e, takmak istiyorum. Bisiklete monte ettikten sonra nasıl duracak? Montaj süresinden sonra tekrardan e, sizlerle birlikte e, bakmış olacağız arkadaşlar. West Biking yazıyor üzerinde. Evet. Aynamız, bu ayna bildiğimiz ayna mı? Bildiğimiz aynaya benziyor arkadaşlar. Ayna gibi bu. Yani cam ayna gibi. Eğer böyleyse çok çok iyi. Çok da fazla kurcuklamak istemiyorum. Hemen montajına geçelim. Evet arkadaşlar, ürünü bisikletime monte ettim. Gerçekten güzel bir ayna ve montajı da çok kolay. Çok basit bir şekilde ben hallettim. Ve gerçekten çok mobilitesi iyi bir ürün. İçeri dışarı her yere istediğiniz her açıya arkadaşlar döndürebiliyorsunuz aynayı ve kullanabiliyorsunuz. Böyle her oynadığınız zaman da kırılacakmış gibi bir hissiyatı yok açıkçası. Eğer siz de dikkatli olursanız uzun süre boyunca kullanabileceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Vallahi şu an gerçekten çok sevindim. Yani ilk defa bu kadar güzel bir bisiklet aynam oldu. Umarım sizlerin de olur. Yararlı olabildiysem ne mutlu bana. Herkese bol pedallı günler. Görüşmek üzere.